O zaman şunu söyle.
Oldu.
Sadri Şener hiçbir şekilde hiçbir futbolcu yumruklamamıştır. Bu tamamen yalandır.
Olur mu ya? Olur mu?
Heh, olur olur.
Ben, ben
Sadri Başkan, ben kusura bakma, ben seni yıllardır tanıyorum. Senin fevkalade beyefendi bir adam olduğunu da biliyorum ama kusura bakma. Yani Emre bilmem ne.
bakarım kusuruna.
Bak dinle, bir şey soruyorum sana Sadri Başkan.
Ay kusura bakarım.
Bir dakika, ne demek bakarsın ya? Sen Emre, Emre, Emre parmak işareti yaptı diye hangi başkan hangi başkan koridorlara iner?
Ya denmez. Ben de konuşayım.
Rica ederim ya.
Ben, ben, ben.
Yakışıyor mu Sadri Başkan sana?
Bir dakika Sadri Bey'e bir
Bir dakika.
Ya bir dakika, ne demek olsun ya?
cevap hakkı verelim.
Allah Allah. Emre'ye provokatör diyor, Semih'e provokatör diyor. Kendisi baş provokatör. Ben yıllardır tanıyorum.
Yapma.
Hiç böyle bir insan değildi. Ne oldu ya? Bırak ya.
Sadri Başkan.
Yahu, yahu niye diyorsunuz yahu?
Ne, sen ne diyorsun ya? Aynı şekilde diyorum.
Hayır ben yahu demem, ben yahu demem, ben yahu demem. Sen denmez, siz denir bir kere.
Tamam tamam.
Tamam buyurun Sadri Başkan, dinliyoruz sizi.
Ömer abi şey yap.
Bırak ya hiç.
Tamam.
Tamam Ömer abi. Ömer
Ama ama abi sen de saldırı yeniden.
Bırak ya. Ne demek sen? Ya bir dakika duruyor diyor ki Emre en büyük pro...
E Sadri Başkan'ı yeniden bağlayın.
Emre en büyük provokatördür diyor. Seni bilmem, ben ağzımı açmadan susuyorum. Kendisi sahaya iniyor.
Çavuşoğlu haklısın, haklısın ama şu da yalanmış abi.
Bırak Allah'ını seversen ya.
Adam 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 dövmemiş.
Ya bırak Allah'ını seversen. Bırak. Ben yani Sadri Başkan'la bir senelik ahbabım, dostum üstelik.
Ee
Yani çok eski, eskiye varan dostluğum var. Hiç yakıştıramıyorum bu son zamandaki davranışlarını ya.
ama en
Nereden çıkıyor? Emre beni dövmeye kalktı diye beyanat veriyor. Arkasından dönüyor Emre provokatördür diyor. Semih daha küçük bir provokatördür diyor. Yani bunlar yakışıyor mu koskoca başkana?
Semih, Semih'e böyle demiş mi? Semih'e ben dokunmadım diyor. Yumruklaşma yalan diyor. Sadri Başkan'ı yeniden bağlayalım arkadaşlar.
bağlanırsa.
Bağlanırsa bağlayalım tabii yani.
Bağlanırsa abi nasıl bağlanmaz ki?
Bağlansın da ben ona bir göstereyim bir daha.
Yapma.
Ama Ömer abi sen de çok sert girdin ya.
Ya hiç Ömer abim filan değil.
Biraz sert girdin bak.
Ya
Ben de sert sordum ama...
Bir dakika bir ses var mısınız lütfen? Bir şey yapın. Ee, Sadi Bey buyurun. Telefon kesildi sanıyorum demin.
Buyurun, ben, ben bir şey yapmadım. Siz yani bir şey istemedim.
Ha, telefon kesildi.
Buyurun Sadri Şener, söz sizde. Ömer Çavuşoğlu'na cevap.
Yok.
Yani şöyle, Ömer Çavuşoğlu şöyle diyor aslında, biraz da bu kendi üslubuna göre diyor ama biz de şöyle konuşulduk Sayın Başkan, onu da söyleyelim. Yani Ahmet Çakar da söyledi. Bizim bildiğimiz Sadri Başkan ne olursa olsun koridorda bir futbolcuyla muhatap olmaz dedi.
Doğru, doğru, doğru.
Biz de buna inanıyoruz.
Olmaz, doğru, ben araya girdim, doğru.
Peki siz bu yaşanan bu gerginliği nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, ne istiyorsun? Benden ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz?
Semih Şentürk küçük provokatör dediniz mi Sayın Başkan?
Dedim, dedim, dedim.
Yani Emre ve Semih Şentürk orada Trabzonlu taraftarları.
Evet, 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 evet.
O zaman bunlar, bunlar varsa Emre ve Semih'in yaptığı da ayıptır yani. O zaman Sadri Şener de bu bakınca haklı.
E herhalde nihayet, nihayet.
Ahmet Hocam bir şey demiyor.
Bu Sadri Başkan önce
Hadi iyi yayınlar diliyorum. Uçağa biniyorum.
Bir dakika bir dakika Ahmet
So, so,
Teşekkür ederim.
Çakar'ın sorusu var.
pardon.
Ahmet Çakar'ın sorusu var Sadri Başkan.